Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yamuk surlarımızı modelleyeceğiz. Gelin başlayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi bunu bir kopyalıyoruz. Mesh Duplicate ile bakın kopyaladım bunu. Daha sonrasında bir tane daha kopyalıyorum. Geliyorum Mesh Duplicate ile Accept diyerek bunu bir kere daha kopyalıyorum. İkisinin de bottom yani en alt kısmında mı şeylere, pivotları geliyorum bir onu kontrol etmek istiyorum. Bottom diyeyim. Tamamdır. Şuna geleyim. Gerçi aynısından yarattığım için zaten bottom'da olacaktır. Tamamdır. Bunu ayarladıktan sonra geliyorum. Şunu bir miktar scale yapıyorum arkadaşlar. X yönünde birazcık daha küçük yapacağım. 1.05 gibi. Gene çok büyüdü muhtemelen ama Y'de de kaç olsun? 1.15 olsun şöyle. Gelelim şunları şöyle bir getirelim. Şimdi bu yüzeyimiz yamuk olduğundan bir miktar bozulmalar olabilir arkadaşlar. Problem değildir. Çünkü yüzeyimiz yamuk. Şöyle geliyorum, pin cut ile kesiyorum bunu. Flip plane diyorum. Daha sonrasında bir kere daha pin cut atıyorum buna. Şöyle geliyorum. Şöyle yapıyorum. Tamam, accept diyorum. Ve şunu şöyle tutuyorum. Birazcık götürüyorum. Şöyle getiriyorum. Tamamdır. Gördüğünüz gibi oldu. Şuralar çok büyük kalmış yalnız. O yüzden X yönünde birazcık daha küçülteceğim. 0.2 olsun. 0.2 olsun. Tamamdır. Bence gayet de güzel oldu. Sonra ne yapıyorum? Sonra bundan bir tane daha oluşturuyorum tabii ki. Ve şununla şunu birbirlerine alignlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birbirlerine alignlandılar. Şöyle bir kere daha bakalım. Harika. Accept diyorum. Birinciden ikinciyi çıkartacağım. Şöyle geliyorum. Birinciden ikinciyi çıkartıyorum. Ve desteğimi yarattım. Sonra geliyorum şu ikisini birbirlerine alignlayarak hazır burada durmalarını istiyorum. Bu arada fark ettiyseniz bunun pivot noktası değiştiği için mi düzgünce alignlanamadı? Yani hem boyutunu büyüttük bunun birazcık şu desteğin, hem de kestiğimiz için pivot noktasının konumu bir miktar değişti arkadaşlar. Bottom diyorum. Pardon, özür diliyorum. İkisini birden seçmişim burada. Sadece şunu seçeceğim. Pivot'tan bottom diyorum. Accept diyorum. Şuna geliyorum. Pivot'tan bottom diyorum. Accept diyorum. Şimdi align diyeceğim bunu tekrar. Muhtemelen gene oturmayacak ama evet, gördüğünüz gibi oturmadı. Şunun içerisini boşalttım arkadaşlar. Dolayısıyla belli bir miktar hacmi gitti. Ayrıca bir de şu şekle göre büyüttüm bunu birazcık. Dolayısıyla benim pivot noktamın konumu değişti. Şununla artık aynı değil. Bu yüzden align dediğim zaman şeklim yamuk ya arkadaşlar. Ona göre bir yerleştirme yapıyor. Şöyle gelip birazcık ittiriyorum bunu. Kendi elimle yerleştirmeye çalışacağım yani düzgünce. Şöyle geliyorum. Şuradan bakayım.
Oldu gibi. Şimdi şuradan bir bakalım. Bir değişiklik var mı? Evet, var tabii ki de. Geliyorum, şunu world yapayım öncelikle. Yapamıyorum. Şu el yordamı ile birazcık yerleştirmeye çalışıyorum bunu. Tamamdır. Gördüğünüz gibi olabildiğince iyi bir biçimde yerleşti. Bir problemimiz yok. Bundan bir tane daha şu şekilde kopyalıyorum. Harika. Şimdi arkadaşlar bunun tacını yapacağım. Ancak tacını yapmadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Bu yamuk modeli ben kasıtlı olarak buraya bu şekilde koydum. Aslında bunu bu şekilde modelleyemezsiniz. Neden? Poly edit diyorum. Bakın insert edge loop diyorum ve şu şekilde getiriyorum. Bakın loop'un nasıl gittiğine bakın. Dümdüz gidiyor. Şu şekilde getirdiğimde bakın yandan getirdiğimde algılayabiliyor düzlüğü. Ancak bu yamukluğu algılayamıyor Unreal Engine. Çünkü biz bunu warp işlemi ile büktük. Dolayısıyla buna göre bir edge loop eklemesi yapamıyoruz. Zaten bakın şöyle birazcık daha aşağılara geliyorum. Şurada bir kırılma yaşadığı için bakın geliyor. Şuraya geliyor. Devamı olmuyor. Şuradan şöyle devam ediyor. Şu arada bir kırılma yaşadığı için hatta seçim dahi yapamıyoruz. Bakın şöyle getiriyorum. Gördünüz mü? Gözükmüyor. Birazcık ilerletiyorum. Bir anda çıkıyor yeşil çizgim ortaya. Bunu diğer şeylerde de denemeyin arkadaşlar. Olmuyor yani. Boşuna zaman kaybetmeyin. Bizler modelleme yaparken warplama işlemini her zaman en son yapıyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Ben projemde birçok şeyi bu şekilde warpladım ilk önce. Bayağı bir işlem yaptım. Dedim en sonunda da şunu yapayım. Bir yap baktım yapamıyorum. Olmuyor. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım yapamadım ki böyle durumlar sizin şevkinizi de kırıyor ve projelerinize uzun süreli aralar veriyorsunuz. Şahsen ben bunu yaşadım. Size de söylüyorum arkadaşlar yaşamayın diye. Dediğim gibi burada aynı zamanda sizinle tecrübelerimi paylaşıyorum. Bir şeyi önce warplayıp daha sonradan onun üzerinden modelleme yapmaya çalışmayın. Her zaman en basitini kullanın. Yani benim aslında burada öncelikle düz bir yüzeye ihtiyacım var. Bakın geliyorum şu şekilde modelleme blueprintlerinin içerisinden uzun suru alıyorum. Daha sonrasında bunun içerisindeki şu mesh'i alıyorum. Şöyle şunu alıyorum ve bunu alıyorum. Bunların hepsini duplicate'leyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın şu şekilde geldim. Bunu duplicateledim. Geldim şunu duplicateledim ve geldim bunu duplicateledim. Neden duplicateledim? Şimdi bunlar üzerinde işlem yapacağım. Şuradaki şu orijinal şekiller değişmesinler diye duplicateledim bunları. Şimdi bakın ne yapıyorum? Geliyorum bu nesnem ile şu surum ile şunu birbirlerine alignlıyorum öncelikle. Geldim alignladım. Gördüğünüz gibi cuk diye oturdu. Zaten birbirlerine uygunlar. Şununla şunu da alignlıyorum. Tamamdır. Accept diyorum. Şunu tıklayıp şu şekilde ayarlıyorum.
Harika. Şimdi ben bütün bu işlemleri yaptım ya. İşte oluşturdum tacımı, oluşturdum ne bileyim süslerimi. Artık surum her ne istiyorsa benden model olarak her şeyi bitirdim diyelim. Daha sonradan warplama işlemi yapacağız. Bakın wireframe'e bir geçeyim. Wireframe'e pardon. Şöyle bakıyorum. Hani şunda gene üstteki taçta gene biraz yeterli wireframe'imiz var gibi ama diğerlerinde hiç yeterli wireframe'imiz yok warp işlemi için. Dolayısıyla geliyorum şöyle lit modundan önce taca tıklıyorum ve remesh diyorum. Bakın kendisi otomatikman 12.111 diye mesh atadı buna sayı olarak. Shape preserving diyorum arkadaşlar. Yani shape koruyucu olsun bu. Tamam. Daha sonrasında geliyorum bunları remeshliyorum. 5000 yeter buna. Şuna da aynı şekilde remesh diyorum. Buna da 5000 fazla bile hatta. Ve daha sonrasında bakın şu ana mesh'imi tutuyorum. Warplama işlemi yapıyorum buna. 45 derecem açıkken bunu şu şekilde bakın warpladım. Yani büktüm. Ancak bunu 30 derece yapmak istiyorum ben. Bakın geliyorum şuradan 30 yazarak 30 derecelik bir büyütme işlemi yapıyorum. Bükme işlemi yapıyorum. Accept diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir bükme işlemi yaptım. Şimdi aynılarını bunlara yapacağım. Warp diyorum. Şunu şu şekilde 90 yapıyorum. Bakın üstüne cuk diye oturdu zaten, görüyor musunuz? Çünkü birbirleriyle aynı mesh'ler zaten bunlar. Birbirlerine göre ayarlanmışlar. Alttakini 30 derece büktüğümde üsttekini de eğer 30 derece bükersem hepsi birbiriyle üst üste oturacaktır. Accept diyorum. Bakın gördünüz mü? Nasıl güzel bir biçimde oturdu. Şu desteği tıklıyorum. Warp diyorum. Şunu şöyle, pardon özür diliyorum. Warp dememişim. Cancel diyorum. Şöyle warp diyorum. Şunu şöyle 90 derece çeviriyorum. Accept diyorum. Gördünüz mü? Bakın nasıl güzel bir biçimde üstüne oturdu. Yani size anlatmaya çalıştığım şey şu. Bizler kesinlikle ama kesinlikle bu bükme işlemlerini modellemeyi bitirmeden yapmıyoruz. Yoksa hatalar yaşarız. İşte gördüğünüz edge loop ekleyemiyoruz arkadaşlar. Edge loop ekleyemediğimiz için de modellememizi yapamıyorduk. Şimdi ben bunları tekrar isimlendirmek istiyorum. CTRL B ile mesela bunun ismi SM alt çizgi yamuk sur, pardon, SM alt çizgi yamuk sur alt çizgi varyasyon 1 olarak atıyorum. Ben böyle bir şey yapmışım daha önceden. Varyasyon olsun o zaman şimdilik ismi. Daha sonradan varyasyon 1 olarak değiştiririz dosyasını değiştirince. Geliyorum şunu SM alt çizgi yamuk sur taç alt çizgi şöyle taç alt çizgi varyasyon 1 olarak adlandırıyorum. Daha sonra geliyorum. Aynısını destek için yapıyorum. SM alt çizgi yamuk sur destek alt çizgi varyasyon 1 olarak atıyorum. Bakın burada da ismini değiştirdim bunun. Ve daha sonrasında geliyorum. ERG Digital Dev kanalı dosyamın içerisinde model blueprintlerine geliyorum ve yeni bir dosya oluşturuyorum. İsmine diyorum ki yamuk sur alt çizgi varyasyon 1. Şimdi ben buraya varyasyon 1 yazıyorum yanına ama aslında benim burada yapmam gereken ne? Buraya yamuk sur yazacağım. İçerisine gireceğim. Varyasyon 1, varyasyon 2, varyasyon 3 diye dosyalar yaratacağım ve onların içerisine blueprintlerimi ya da modellerimi ekleyeceğim. Yani her seferinde gelip buraya arkadaşlar şöyle yamuk sur varyasyon 2, yamuk sur varyasyon 3 diye yazmamıza gerek yok. Yamuk sur diye bir ana dosya yaparsınız. Varyasyon 1, 2, 3'lerini onun içerisine açarsınız yeni olarak. Ben burada tek bir modelleme yapacağım için bu şekilde yaptım. Şimdi geliyorum CTRL B ile şunu buluyorum. Yamuk surum neredeymiş? Buradaymış. Tamam, move here yapalım. Şunu CTRL B ile bulalım. Tamamdır. Move here. Bir de son olarak desteğimizi bulalım. Yamuk sur varyasyon 1 tamamdır. Bakın buraya attım üçünü de. Tacım tıklıyken şuna tıklıyorum. Pardon. Tacım tıklıyken geliyorum. Suruma tıklıyorum ve buradan mesh olarak ekliyorum. Şöyle yukarı alıyorum. Birbirlerinin üst üstüne gelecek şekilde oldu gibi. Daha sonrasında desteğime tıklıyorum. CTRL B yapıyorum. Suruma tıklıyorum. Add deyip bunu mesh olarak ekliyorum üzerine. Ve şu şekilde bir miktar boşluk var. Şöyle bir miktar ittirebiliriz bunu. Tamamdır. Yani ufak tefek hatalar olsun arkadaşlar. Çok önemli değil. Aşırı zaman kaybetmeyelim o ince ayarları yaparken. Görmüş olduğunuz gibi ben modelimi hazırladım. Şunları silebilirim artık. Daha sonrasında bunu bir blueprint'e çeviriyorum. İsmine de blueprint alt çizgi yamuk sur alt çizgi varyasyon 1 ismini veriyorum. Select diyorum ve görmüş olduğunuz gibi yaratmış oldum. Bu arada dosyama giriyorum. Şuraya yeni bir dosya açıyorum. Pardon.
Yamuk sur alt çizgi sm diye. Bu şekilde move here yaparak hepsini içerisine atıyorum bu dosyanın. Artık benim bakın modelle blueprintlerimde 5 tane oluşturmuş olduğum modelim hali hazırda var. Ben bunları istediğim gibi kullanarak surlar yaratabilirim. Daha farklı varyasyonlar yaratmak da sizin elinizde. Ctrl B ile blueprintimi açıyorum. Geliyorum buradan replace ediyorum. Yani yerini değiştiriyorum şu şekilde. Geliyorum şunu da delete diyerek siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi surlarımızı oluşturduk. Tabii bunu birazcık ittirmem gerekiyor sanki. Evet. Şöyle geliyorum, birazcık ittiriyorum. Buradan bakıyorum. Şunu hafif bir şey şöyle almayayım ya da şimdilik gerek yok. Gayet de güzel oturdu zaten. Aynı işlemi buraya yapıyorum. Şuradan copy properties'i kaldırdıktan sonra bakalım tam oturmuş mu? Evet. Sadece şunu ileri doğru ittirmem lazım. Burada nasıl bir şeyimiz var? Bir hatamız var mı? Şöyle hafif bir şey bunu buraya doğru alalım. İçeri doğru az bir şey ittirelim. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi aslında bir hayli de güzel bir model çıkarttık ve bunu gayet gerçekçi ölçülerle yaptık arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bu kaleyi alın, projenizin içerisine koyun. Kendinizce bir proje çıkartın, bir oyun çıkartın kendinize. Yani internette görüyorsunuz arkadaşlar, saçma sapan asetlerle saçma sapan oyunlar yapıyorlar ve oynattırıyorlar, yani satıyorlar onları. İnsanlar bir şeyler yapmaktan korkmuyorlar. Yani ben korkuyorum açıkçası bir şeyi tam olarak hakim olmadan anlatmaya, göstermeye ya da uygulamaya. Ama insanların hiç böyle bir çekincesi yok açıkçası. Sizin de çekinceniz olmasın. Yani birazcık cesaret ile kendinizi çok daha iyi yerlere de getirebilirsiniz. Artık modelleme nasıl yapılır açıkçası biliyorsunuz. Ben şimdi gelecek dersimizde size ekstra birkaç tane komut göstereceğim. Zıplayalım şuraya. Bakın görmüş olduğunuz gibi surumuzun üzerine çıktık. Hatta buradan da geri inebiliriz yani aşağıya. Şöyle atayım kendimi aşağıya. Atamıyorum. Bakın tekrar geldik. Kalemizin içerisine girdik buradan da. Yani aslında birbiriyle bağlantılı da bir kale yapmış olduk. Şunları şey yapmayacağım arkadaşlar. Modellemeyeceğim. Bunlar böyle block out şeklinde kalsınlar. Çok da önemli değil. Şuraya ev yaparız demiştim ama evleri de yapmayacağız. Çok çok aşırı derecede uzamasın videolar ve serimiz. Onun yerine doğrudan saraya geçeriz. Saray zaten oldukça karmaşık olacak gibi gözüküyor. Bu yüzden onun üzerinden detaylıca modellemeler yapmaya çalışırız. Bu bu şekilde kalsın. Şimdi bunun üzerine materyaller atayıp UV'lerini nasıl değiştiriyoruz onu öğrenelim. Bir de şuradaki bazı komutlarımız ne işe yarıyorlar onları görelim. Sonraki birkaç dersimizde UV'ler ve buradaki diğer komutlara ayırmış olalım. Bu dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.